Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Burak Özçivit'in sizler için hazırladığım bu videosunu umarım beğenirsiniz. Burak Özçivit bildiğiniz gibi Fahriye Evcen'le evli ve onların bu evlilikten Karan adında bebekleri var. Bildiğiniz gibi şu an Burak Özçivit Kuruluş Osman dizisinde başrolde oynuyor. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.